Hayatımızın ışığı, dostluk. Hayat iniş çıkışlarla dolu bir yolculuktur. Bu yolculukta yanımızda gerçek dostlar varsa, zorluklar daha kolay aşılır. Sevinçlerimiz katlanır, acılarımız hafifler. Dostluk, hayatın bize sunduğu en değerli hediyelerden biridir. Gerçek dostlar, birbirimizi olduğumuz gibi kabul ettiğimiz kişilerdir. Bizi yargılamazlar, eleştirmezler. Her zaman yanımızda olurlar, bizi desteklerler. Başarılarımızla gurur duyarlar, başarısızlıklarımızda ise bize güç verirler. Dostluk, hayatımıza anlam katar, bize ait hissetmemizi sağlar. Yalnız olmadığımızı, sevildiğimizi ve değer verildiğimizi hatırlatır. Bu yüzden dostluklarımıza sahip çıkmalı, onları her zaman korumalıyız. Çünkü gerçek dostluklar, hayatımızın en değerli hazineleridir. Gerçek dostların sıcaklığı. Hayat, her zaman güneşli bir günde yürümek gibi değildir. Bazen fırtınalar çıkar, yağmurlar yağar, yollar çamur olur. İşte böyle zamanlarda gerçek dostların değeri daha iyi anlaşılır. Gerçek dostlar, sadece iyi gün dostları değildir. Onlar, zor zamanlarımızda da yanımızda olanlardır. Bizi dinleyen, anlamaya çalışan, bize destek olan kişilerdir. Gerektiğinde omzunda ağlayabileceğimiz, sırlarımızı paylaşabileceğimiz kişilerdir. Gerçek dostluklar, zamanla sınanır ve güçlenir. Yaşadığımız her deneyim, dostluğumuzu daha da derinleştirir. Birbirimize daha çok bağlanırız. Birbirimizin acısını daha iyi anlarız. Gerçek dostlar, hayatımızın en büyük şanslarından biridir. Onlar, bize kendimizi daha iyi hissettiren, hayatımızı güzelleştiren kişilerdir. Güvenin temeli üzerine kurulan bağlar. Peki gerçek dostluğu bu kadar özel kılan nedir? Dostluklar hangi temel üzerine kurulur? Bu soruların cevabı oldukça basittir. Güven, samimiyet ve anlayış. Gerçek dostluk, karşılıklı güven üzerine kuruludur. Birbirimize sırlarımızı emanet edebildiğimiz, yargılanmayacağımızı bildiğimiz kişilerle gerçek dostluklar kurabiliriz. Samimiyet de dostluğun olmazsa olmazlarındandır. Kendimiz olabildiğimiz, düşüncelerimizi ve duygularımızı özgürce paylaşabildiğimiz dostluklar, gerçek dostluklardır. Anlayış ise dostluğun en önemli yapı taşlarından biridir. Her zaman aynı düşünmek zorunda değiliz. Önemli olan birbirimizi anlamaya çalışmak, farklılıklara saygı duymaktır. Güven, samimiyet ve anlayış üzerine kurulu olan dostluklar, hayatımızın en değerli hazineleridir.
Değerini bilin, dostluğu besleyin. Modern hayatın hızlı temposu, ne yazık ki dostluklarımıza da etki ediyor. Yoğun iş temposu, sosyal medya bağımlılığı gibi etkenler, dostlarımıza yeterince zaman ayıramamamıza neden olabiliyor. Ancak unutmamalıyız ki dostluklar da tıpkı çiçekler gibidir. Su verilmediğinde, ilgilenilmediğinde solarlar. Dostluklarımızı korumak ve güçlendirmek için çaba göstermeliyiz. Dostlarımıza zaman ayırmalı, onlarla iletişim halinde olmalıyız. Birlikte keyifli aktiviteler yapmalı, anılar biriktirmeliyiz. Unutmayalım ki dostluklar hayatımızın en değerli hazineleridir. Dostluklar, hayatımıza anlam katan, bizi biz yapan en değerli bağlardan biridir. Onlara sahip çıkalım, değerini bilelim ve her zaman besleyelim. Çünkü gerçek dostluklar, hayatın bize sunduğu en değerli hediyelerden biridir.